Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca oradaki zil işaretine dokunarak bildirimleri tüm olarak seçerseniz yüklediğim bütün videolardan anında haberiniz olur. Kullandığınız cihazlara bildirim olarak gelecektir arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında, sevdiklerinde sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Soğuk bir Kayseri. Bugün günlerden dört Şubat iki bin yirmi üç Cumartesi arkadaşlar. Sabah saatlerinde bu videoyu çekiyorum. Bugün mü yayınlarım, yarın mı bilmiyorum ama sırada bir videom daha var. Hangisi önce gelir bilmesem de tarihi söyledim sizlere. Şimdi bir modelimiz var arkadaşlar. Ben bununla modeli çıkardım. Bununla da sizinle birlikte yapacağız. Bir de böyle kahve çay kaşığı dışarılarda olan e, bu aparatı kullanacağım ama bununla ben rahat yaptığım için bunu kullanıyorum. Küçük pipetler var ya, meyve suyu, süt kutusu üzerindeki küçük pipetler. Onunla da yapabilirsiniz bu işlemi. Veya tığ kapağımız var ya arkadaşlar. O ölçüde olur. Şu tığların kapağı olan ölçüde olur. Modelimizi görelim. Modelimiz bu şekilde zarif bir model oldu. Alt kısmını ben değiştirdim. Gelen resimde sadece şu vardı. Şu kısım çimen böyle değildi. Şimdi işimize başlayalım. İpimizi tığ battısına sabitliyoruz. Burayı anlatacağım sizlere. İpimi tığ battısına sabitledim. İlk başlarken üç adet zincir çektim. Bakın burada olduğu gibi. Şimdi ipimi tığ battısına sabitledim. Şurayı üç adet zincir olarak görün. üç adet zincir çektim. Başına bir aldım. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Bu üç zincirim birinci trabzan olarak sayıyorum. Başına bir aldım. Bu boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci, üçüncü. Başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki çekelim. dört ve beş. Araya bir zincir çekip başına bir alıyorum. Bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki alıyorum. üç adet zincir çekiyorum. Başına bir alıp bu boşluğa girip yine toplamda beş tane trabzan yapıyorum. İkinci, başına bir al gir. Önce bir, sonra iki, sonra iki alalım. Üçüncü, dördüncü, Beşinci. Araya bir zincir, başına bir al, bir tığ batısı bırakıp ikinciye girelim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç zincir, başına bir alıp girdim. Toplamda beş tane trabzan yapıyorum. dört, başına bir al gir. Önce bir çekelim, sonra ikişer ikişer alıp çıkalım. Araya bir zincir. Bu şekilde ara noktasını veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde ara noktamızı giderken şimdi bakın bu işlem bittikten sonra ben şuradan sonra iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane bu trabzanlı işlemi yaptım. Çimenli yaptım. Şimdi burada ben yine araya bir zincir çekip başına bir alıp bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Bu şekildeyken sekiz adet zincir çekiyorum. Dönüş yapıyorum. Bakın buradaki önümdeki ilk tepenin ilk trabzanını da sabitliyorum. Dönüş yaptım. Yuva içerisine bir sık iğne ile giriş yaptım. dört zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum. Tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. altı zincir çektim. Bu boşluğa girip kapattım. Şimdi buraya sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört adet sık iğnesi yaptım. beşinci yuvada sabitledim. Tekrar dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıyorum, yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. Yine beş veya altı zincir çekip bu ara boşluktan girelim. dört tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. beşinciyi yuvada sabitledim. İkinci dalımız da hazır. Tekrar dört adet zincir çekiyorum. Başına iki alıp yuvaya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım.
altı zincirimi çektim, girdim, kapattım. dört tane sık iğne yapıyorum dalıma. iki, üç, dört. Beşinciyi girip yuvada sabitledim. Şimdi arkadaşlar bu şekilde iken, şimdi buraya trabzan yapıyorduk ya arkadaşlar üç zincir çekerek. Bakın şu kalan kısmı o üç zincir olarak görüyoruz. Başına bir alıp buraya giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. İkinci trabzan. Başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Üçüncü, dördüncü ve beşinci. Bu şekilde tamamladık. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir alıp bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç adet zincir, başına bir alıp girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki, üç, dört ve beş tane trabzanımı yaptım. Araya bir zincir, başına bir alıp bir tığ batısı bırakıp ikinciye giriyorum. Yine aynı şekilde çıkarak trabzan yapmaya devam ediyorum. Yani çimenimi. Şimdi arkadaşlar bu bittikten sonra bakın bu şuradan sonra ben iki, dört, altı, sekiz, dokuz yaptım. onuncudan da sekiz zincirle dönüp yuvamı oluşturup bu işlemi yaptım. Yine dokuz tane yaptıktan sonra bu yuvamı oluşturacağım. Yani alt kısmımız bu şekilde ilerleyip gidecek. Şimdi hep birlikte üst kısmına geçelim. Renkli ipimi alıyorum. Şimdi burada üç tane dalımız var. Düz yüzünden ipimizi sabitleyelim. İpimi tığıma sabitledim. Bakın üç tane dalımız var arkadaşlar. Şuna biraz girip tığımla genişlettim o tepesindeki zinciri. İlk dalıma giriyorum. Düz yüzünden. İpimi sabitliyorum. Bir zincir çektim sabitledikten sonra. İlmeğimi uzattım ve çubuğuma taktım. Bu bir. Buradan sekiz tane ilmek çıkaracağım. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde mutlaka iki adet zincir çekiyorsunuz. Takıyorum. Bu iki. Yuva içerisine giriyorum. İpin ucunu alıyorum. Dibinde mutlaka iki zincir çektim, taktım. üç, dört, beş altı, yedi, yuva içerisine girdim. İpin ucunu alıp dibinde iki adet zincir çektim ve taktım. sekiz. Şimdi sekiz tane zincirimiz var arkadaşlar. İsterseniz burada şöyle bir şey diyeyim. İsterseniz burada yuvaya girip ipin ucunu alıp yine dibinde iki adet zincir çektikten sonra şu ilmekler boyutunda örümcek yapabilirsiniz. Bakın. Örümcek yapıp bu örümceği bunun tepesine sabitleyeceksiniz. Ortadaki isterseniz. Ama ben burada zincir çekiyorum. Yani yine ilmeklerin boyutunda yedi adet zincir çektim. Bakın bu tepeye sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. İlmeklerimi çıkardım. Bakın zincirimi buraya sabitledim. üç zincir çektim. İlmeklerimi çıkarıp döndüm. Şimdi ilk ilmeğimin içerisine girip üç zincirimi sabitliyorum. Yönleri dönmüşse düzeltelim. üç adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğim yönü dönmüş. Düzelttim. Girdim, sabitledim. üç adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimin içerisine girdim, kapattım. üç adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimin içerisine girip kapattım. üç adet zincir çekip devamındaki ilmeğimin içerisine girip kapattım. üç adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğimin içerisine girip kapattım. üç adet zincir çektim. Devamındaki ilmeğin içerisine girip kapattım. üç adet zincir çektim. Son ilmeğimin de içerisine girip kapattım. Bu şekildeyiz. Şimdi bunu hemen bakın. Buradaki önümdeki ilk tepenin tepesine, trabzanın ilk trabzanın tepesine sabitledim. bir, iki, üç zincir çekip dönüş yaptım. Şu an bu şekildeyim. Başına bir aldım. Bu ilk araya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu yaptığım boşluğa girip trabzan arasına kapattım. Bu bir. üç zincir çektim, girip kapattım. Bu iki. üç adet zincir çektim, girip kapattım. Bu üç. Bakalım kaç kez kapatmışız.
iki, dört. bir, iki, üç zincir çekip girip kapattım. dört. Şimdi bakın aynı boşluğa bu araya girip sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim burada. Başına bir alıp bakın ikinci araya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç zincir çektim. Bu aradan girip kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Girdim, kapattım. iki, üç adet zincir çektim, girdim, kapattım. üç, üç adet zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. dört. Yine aynı araya bir sık iğnesi yapıyorum. Tekrar gösteriyorum. bir, iki, üç zincir, başına bir aldım. Devamındaki üç zincirli boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Şu çubuğun üzerine dolduruyoruz arkadaşlar, bakın. bir, iki, üç zincir girdim bu trabzan arasına, kapattım. bir, iki, üç zincir. Aynı noktaya girip kapattım. Bu ikinci. üç adet zincir girdim, kapattım. Üçüncü. üç adet zincir girdim, kapattım. Dördüncü. dört kez üç zincir kapattım. Aynı boşluğa araya girip bir sık iğnesiyle sabitledim. bir, iki, üç zincir başına bir alıp devamındaki boşluğa girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç zincir aradan gir, kapat. üç adet zincir aradan gir, kapat. iki oldu. üç adet zincir aradan gir, kapat. üç oldu. üç adet zincir aradan gir, kapat. dört oldu. Aynı ara boşluğa girip sık iğnesiyle sabitliyorum. Bu dört taneyi nasıl yapmış isem önümde yine bakın bir, iki, üç, dört tane alan var. Yine aynı işlemle yapıp devam ediyorum. Son kirpimi yapacağım arkadaşlar. üç zincir çektim. Başına bir aldım. Bakın ilmek ve zincir arası. Zinciri burada sabitleyip dönmüştük ya arkadaşlar. Son noktamızda ilmek ve zincir arasına giriyorum. Yine önce bir, sonra iki, sonra iki çıkış yaptım.
Buraya yine dört kez üç zincir kapatıyorum. Bu çıkış yaptığım trabzanıma. bir, üç zincir çektim, kapattım. iki, üç adet zincir çektim, kapattım. üç, üç adet zincir çekip kapattım. dört. Yine aynı boşluğa girip bir sık iğnesi yapıyorum. Şimdi bu yeşil dalımın içerisine bir sık iğnesiyle battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir çektim. Buradaki dalıma gelip yedi zincirimi sabitliyorum. Şöyle bir genişletelim dalımızı. Buraya da yaprağını yapacağız. Bakın. İsterseniz bu şekilde de bırakabilirsiniz. Şimdi buraya yaprağımızı yapıyoruz. bir, iki, üç zincir, başına bir aldım, girdim. iki, iki çektim. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Başına iki alıp girdim. iki, iki, iki çektim. Başına iki aldım, tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. Başına üç kez alıp girdim. İkişer, ikişer alıp çıktım. Böyle yaprak formunu vermek için. Bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şu aradaki zinciri biraz daha kısaltsam olurdu. Biraz bol gibi oldu. Şimdi son kez başına üç kez alıyorum. Giriyorum. Şimdi önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, sonra iki aldım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son trabzan arasından girip burayı da sık iğne yaparak üç, dört, beş, altı, yedi tane sık iğne yaptım. sekizinciyi yeşil yuvada sabitledim. Bir de zincir çekip, tabii çakmağımız yanarsa ipimizi kıralım o zaman. Bu şekilde bakın. Bu ipleri de temizleyelim. Evet arkadaşlar, inşallah anlatabilmişimdir. Sanki böyle çok uzun sürdü video. Çok tekrar mı ettim bilmiyorum ama inşallah anlatabildim. Anlaşılır bir anlatım olmuştur. Modelimiz gördüğünüz gibi şu şekilde gösterelim. Gerçekten zarif, yapmaya değer bir model oldu. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle hoşça ve dostça kalın canlar.